CRM projelerinde ortak hedef çok önemlidir. Bir Ankara seyahati anımı anlatmak isterim. Yola 4 kişi olarak İstanbul'dan çıkacaktık ve bir fuara katılacaktık. Bir gün öncesinde aramızda sohbet ediyoruz. Ben genel müdür olarak direksiyona geçecektim. Seyahate erken çıkmayı, hem kahvaltı hem de güzel bir öğleden sonra yemeğini yolda lezzet durağı olarak deneyimleyeceğimizi söyledim. Teknoloji yöneticimiz ise iş saatleri içinde seyahat etmek istediğini söyledi. Çünkü teknik problemler nedeniyle ekip kendisine ulaşabilirmiş ve erken kalkıp yorgun bir seyahat geçirmek istemiyormuş. Satış yöneticisi arkadaşım araçta priz var mı diye sordu. Yol boyunca birkaç teklif hazırlayacakmış. Pazarlama yöneticimiz de benim gibi yol erken çıkmak istiyordu. Ancak yolda yemekle çok zaman kaybetmek istemedi. Ankara doğumluydu ve erken varıp bir kuaförde ufak bir hazırlık sonrası arkadaşlarıyla yemekli bir sohbetin özlem gidermenin arzusundaydı. Düşünsenize, yola çıkış noktamız ve varmak istediğimiz hedefimiz hepimiz için aynı. Ancak yolculukla ilgili beklentimiz çok farklı. Herkesin deneyimi, yolculuk sonrası biriktirdiği duygu ve anılar farklı olacak. Sizce bu seyahati nasıl mükemmelleştirebiliriz? CRM projelerinin işlememesinde önemli bir etmen de işletmenin en tepesiyle sahada koşturanı arasında konuya olan farklı bakış açılarıdır. Örneğin satış süreçlerini ele aldığımızda işletmelerde yukarıdan aşağıya genel müdür, satış pazarlama direktörü, satış yöneticisi ve müdürü, satış temsilcisi şeklinde genel bir hiyerarşik yapılanma gözlemleriz. Bir CRM projesi söz konusu olunca genelde CEO projenin yatırım bütçesine odaklanmış, pazarlama ve satış direktörleri ise oluşan her bir müşteri adayının en iyi şekilde takip edilip edilmediğine, aslında kendilerinin doğurdukları bir potansiyelin kullanılıp kullanılmadığına, satış direktörü ise kolay erişilebilir bir panoyla altındaki ekibi doğru şekilde izlemeye, tahmin bazlı raporlara odaklı. Aslında yönetime kolay raporlamanın peşinde işin. Satış yöneticisi ise genelde daha az pozitif çünkü sadece aktivite takibi ve raporlaması için kullanıyor CRM'i. Satışçılar günün sonunda aslında kullanıcılarımız sistemden nefret ediyor. Yani sistemi asıl besleyecek kişiler nefret ediyor. Bunların yanı sıra IT her katmanda, yani her düzey yöneticide içinde bulunduğu teknik sorunları, özellikle de entegrasyon sorunlarını korku olarak öne çıkarıyor. Dolayısıyla yönetimin masa başında tasarladığı CRM sistemi sahada koşturan satışçıya uymuyor. Satışçının hayatına katkı sağlaması gereken sistem operasyondan uzak yönetim kadrosuyla tasarlanırsa durum patlıyor. Doğru bir kurgu için tüm paydaşlarıyla ortak bir hedefe odaklanmak başarınızı arttıracaktır.